Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere askere gidecek arkadaşlarımız için içlik kullanımından bahsedeceğiz. İçlik alırken nelere dikkat etmelisiniz? Kaç adet almalısınız? Bunun gibi detaylara değineceğiz arkadaşlar. Videoya geçerken henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Önümüzdeki aylarda askere gidecek arkadaşlarımız artık kış döneminde gideceği için içlik kullanımı burada önem kazanıyor arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu kesimlerinde, yüksek kesimlerde askerlik yapacak arkadaşlarımız içlik kullanımına önem vermeli. Çünkü kamuflajlar sizi çok sıcak tutmayacaktır arkadaşlar. Eğer üşüyen biriyseniz ya da soğuk bir yere gidiyorsanız mutlaka içlik götürmeniz gerekiyor. Yıkama hizmeti bedelli askerliklerde çok fazla olmadığı için haftada bir giyeceğiniz şekilde böyle 2-3 adet, 4 adet belki içlik alabilirsiniz arkadaşlar. İçlik hem sizi sıcak tutacağı için hem de vücudunuzu saracağı için çok fazla üşümeniz olmayacaktır. O yüzden de mutlaka içlik kullanmanızı, içlik götürmenizi öneriyoruz arkadaşlar. Askerde çünkü çok kalabalık koğuşlarda kaldığınız için, dışarıda terlediğiniz için, içeriye girdiğinizde bir anda sıcak bir ortamla karşılaştığınız için hastalık olma durumu çok yüksek arkadaşlar. Çünkü çok fazla hasta olan insanlar olacak, siz onlarla iç içe olacaksınız. Bu gibi durumlarda ya da siz hasta olmamak adına kendinizi sıcak tutmanızda fayda var. O yüzden de içlik kullanımı son derece önemli arkadaşlar. Kendinizi soğuktan korumak adına içlik alabilirsiniz. Aynı zamanda polar bere, eldiven ve boyunluk da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi ürünlerin tamamına sitemizde inceleyebilir, satın alabilirsiniz arkadaşlar. Polar bere, eldiven de sizler sivil hayatta akşamları boş gezerken veya gündüz saatlerinde bazen üşüdüğünüzde, içtimalarda bazen yasak oluyor ama sivil ve serbest anlarınızda bunları takabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazı gideceğiniz yerler son derece soğuk olabilir. Ben örneğin Maltepe'de yaptım. Çok soğuk oluyordu, çok rüzgar esiyordu. O yüzden de içlik kullanımı orada son derece önemli hale geldi. İç Anadolu'ya gidecek arkadaşlar, soğuk bölümlere gidecek arkadaşlar mutlaka içlik tercih etmeli. Burada içlik alırken dikkat etmeniz gereken bir özellik var tabii ki. Bunun askeri standartlara uygun renkler olması. Bu rengi de yine girip sitemizden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler bu içliği giydiğinizde içinizde belli olduğunda farklı bir renkte olması kabul edilmiyor arkadaşlar. O yüzden de askeri standartlarda, askeri renklerde olmak zorunda. Evet arkadaşlar, askerde içlik kullanımının öneminden bahsettik. Sizler de videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi tüm malzemeleri askerkolisi.com'da bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.